Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk uzun videomu atacağım.
Lan benim oğlum uçak sahibi olmuş lan.
Bu ilk uzun videom olacak. Yani hadi geçelim o zaman. Direkt ben başlıyorum. Eğer gameplay yapmayı düşündüm ilk baş. Eğer bunlar izlenirse daha fazla atabilirim. Yani bilmiyorum izlenir mi diye. İzlenmez diye düşünüyorum. Yetiştik mi? Yetişemedik sanki. Yo yo yetiştik, tamam. İyi iyi. Kaç maçtır giriyorum gameplay çıkarmak için. Kaç kere salak saçma ölüyorum. Bir önceki maçta şöyle takılmıştım, içeri girmemişti, beni almamıştı. Tamam. Bitirdi kendini. Ya ne? Nasıl? Ya ölmedi ya. Ya delisin ya. Bak yine salak saçma öldük ya. Yeminime. Yine salak saçma bir şekilde. Üf, delireceğim ya. <coughs> Bir tane maç girdim. Çok güzel bin falan aldım. Kayıt almayı unutmuşum. Adam atladı. O yüzden çatıya atlayacağım. Korkan çocuğu olmaz derlermiş. Önümde. Tamam. Çok güzel. Bir kit bulayım. Bir basayım şunları ben hemen. <clears throat> Fazla konuşmuyorum. Sıkıntı olursa yorumlar yazarsınız. Daha konuşmaya falan başlarım. Dikkatim bozulduğu için fazla konuşmaya çalışıyorum da. Bozulmasını da istemiyorum. H S'si var.
Bombamı çekti. Hadi be, burayı temizledim ya. Ama rakipler de sağlam. Ben de o kadar iyi oynayamadığım için temizleyemiyorum diye düşünüyorum. Oradaki adamı da galiba bug falan oldu diye aldım. Allah. Çaldım. Çok iyi. Aha. Gördüm. Buradaydı. Fark etti mi beni? Tamam, beni değil. Fark edersem pusarak almayı düşünüyorum bunu. Alabileceğim tek yöntem pusarak. Ama korkan çocuğu olmaz derlermiş. Ben malım. Evet, ben malım. Ben bir orijinal malım. Hayır. Bomba geldi, öldüm ben. Aa, dedektif izliyor. Güveniyor bana galiba. Kolsuz. O da kolsuz, ben de.
Aa, yat lan aşağı. Böyle yatırlar adam aşağı. Çok iyiydi, çok iyi. Bekle. Durun arkadaşlar, dedektif şeyimi göstereyim. Ses mi aldım? Bana mı öyle geldi? Şu sesi fulle ya. Sesi burada kalsın. <clears throat> Çok iyiyim. O da kolsuzdu, ben de kolsuzdum. Ben şurada vuramamıştım. O da benim burada vuramadı. Ama benim hatam şeye takıldı. O vurabilirdi. O benden daha kolsuz. Neyse dur şu loot'a da bakayım bir. Sonra gidelim. Adam mı var? Neyse. Adam yok ya. Adam var. Botmuş. Botmuş. Arkadaşlar ben bu U M P'yi de iki seviye yaptım. Bu. Pa- bombanın patlama efekti de var. Öldürme efekti de var U M P'nin. Drop. Neyse. Kanca manca yok mu ya? Kanca olsaydı giderdim de onunla. Kancam yok işte. Şuralarda araba oluyordu hep. Buna bakayım ben bir. Yok, arabada yok. Motor vardı oğlum şurada hep ya. O da mı yok? Ona bakayım bari. Adam. Evet, çok açıktayım.
Arkadan sıkıyorlar. Oğlum bak. Bir saniye. Şu parlaklığı fullleyelim. Arkaya bakayım ben bir. Gördüm. Bakın. Bekleyin. Motormuş o. Hayır. Ben malım. Ben orijinal malım ya. Üf. Onu nasıl alamadım? Sen TikTok sezersen ben de YouTube cross'um bebeğim. Şu soldakine güvenmiyorum. Bir anda bir yerden çıkacak, vuracak. Ya! Bu ne ya? Üf. Delirsin. Bakayım adama. Abim arkaladı ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hadi bay bay.